Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Ameliyat oyunu oynuyoruz. Kalp zarı ameliyatı. Girelim oyuna. Müzik kısalım. Hmm, Türk iş. Gidelim. Um, başlayalım oyuna. Hadi. Dol. Devam et. Bir dakika. Neyse. Gidelim. Buna gireceğiz. Ah, lan. Röntgen odası neresi? Burası. Abi ben okumuyordum orayı. Göğsüne, yani şurasına yerleştireceğiz. Götürelim hemen. Hop hop hop. Röntgen çek. İleri. Git. Götürmenin ameliyat odası burası. Robert. Bu ameliyat için Robert genel anestezi uygulamak gerekiyor. Tamam. Gidelim. Ee, in. Lütfen anestezi maskesini al. Hangisi? Bu. Ne yazıyor abi zaten, bunu koy. Çocuk bay bayasın bayasın. Evet. Şimdi harika. Şimdi göğsü izole etmeli. Lütfen strep bez. Bez alalım. Buraya. Hadi. Yaptık ameliyata başlamadan önce Robert gözden ne diyor? Antiseptik solüsyon. Hemen alalım. Buraya. Hop. Tamamdır. Hadi. Kalemi alalım hemen. Tak. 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 Bunları işaretledik. Şimdi keskin atma zaman geldi. Lütfen neşter al. Neşter. Neşter. Aha. Bir saniye. Evet. Hop, keselim. Gidelim. Lere ne diyor? Lütfen kanal seti. Ta buraya, buraya, buraya. Şimdi trotoskop buraya soktuk. Tamam.
Bulduk. Artık galiba açık bir şekilde görebiliyoruz. Evet, görebiliyoruz. Um, şimdi cerrahi karavayı da bilmem ne. Kavrayıcı. Ee, şimdi burası. Hop. Güzel. Artık böyle tutuyoruz. Lütfen makas. Makası da alalım. Makas nerede? Cerrahi makası. Ah. Bunu da şöyle al. Kan fışkırdı abi. Daha sonra esneyecek sıvı birikmelerini önlemek için Robert'in pedikürünün bir kısmını almak gerekiyor. Um, hop. Hop. Tamam. Tekrar kavrayıcı. Kavrayıcı ne? Kavrayıcıyı seç. Kavrayıcı hangisiydi? Buydu herhalde. Sular alakalı üzerine çok. Abi hangisiydi? Kavrayıcı. Buydu. Lütfen odaklan doktor. Abi lanet olsun ya. Hadi. Apresyon. Hmm, hadi abi otuz beş saniye kaldı. Çabuk çabuk çabuk. Al. Temizle hemen hadi. Bitti mi? İne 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 ine. Çabuk. Bitecek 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 bitecek. Abi nasıl olur ya? Abi olamaz böyle bir şey. Devam et hadi. Ya abi lanet olsun ya. Neyse ben bunu burada bitireyim artık. Çünkü başarısız olduk. İlk ameliyatta başarısız, başarısız olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça